Bunu açıkça dile getirdi. Ben burada öğrenmek için varım dedi. Hocam dedi, bir şey sormak istiyorum. Ya bu kademe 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 nedir hocam yani dedi. Bu kademe ben hep e, antrenörlerin, futbolcuların hocam kademe kademe ben bilmiyorum bunun anlamı. Bak baktım, araştırdım yani ben anlayamadım. Bunu dile getirebilirsiniz. Yani şu e, o kadar da şey değil, burada profesyonel üstüne bir şey de yapmıyoruz. O yüzden bu kavramları bilmeniz lazım. Futbol oynayabilmeniz için. O yüzden bunlarda fazla takılmayacağım. Pas, derinlik, toplu topsuz, hareket.
Şu penetrasyonu belki izah edebilirsin hocam.
Şimdi biraz önce dile getirdim. Oyuncu sahaya sadece gol atmak için çıkmaz. Ha bizim günümüz futbolunda gol atan oyuncu ön plandadır. Doğrudur. Ama attıran da ön plandadır. Yani işin mutfağında olmak ayrıdır. Yani ikisi farklı kavramlardır. Şimdi oyuncu alırsın oyuna, sana maç kazansın. İşte gol atsın. Tamam, gol atarak maç kazanabilirsin ama oyuncu sadece rakip kalenin, kalenin filesini havalandırmakla yükümlü değildir bak. Rakibin toplu, topsuz alanda da oyununu bozabilir. Teknik, taktiksel anlamda da oyununu bozabilir. Yani rakiplerine gözdağı verebilir. Atıyorum bir santrafor oyuncusunun iki üç adamı ekarte edip de oyundan düşertip de yanındaki santrafor arkadaşına pasını çıkartması gibi, topun üzerinden atlaması gibi. Atmadı golü, diğer oyuncu attı. Ne yaptı diğer arkadaşı? Toplu topsuz koşular yaptı. Yani rakibin hem topla oyununu bozdu, hem topsuz oyununu bozdu. Yeterli mi? Yeterli mi hocam?
Tabii tabii.
Şimdi bunlara pek fazla şey yapmak istemiyorum. Zaten öyle üzerinde durmak istemiyorum. Şöyle.